Arkadaşlar hayırlı akşamlar. Galatasaray'ımızı canı gönülden tebrik ediyorum ve başarıların devamını diliyorum. Ee, nedense içimizde ee, birbirimize karşı bambaşka bir kin, bambaşka bir nefret var. Bu nefretle, bu kinle hiçbir yere varamayız. Ee, dün Galatasaray, bugün Fenerbahçe, Samsunspor. Bütün takımlarımıza Avrupalarda başarılar diliyorum. Avrupa yani artık bizi görsün, bizim başarılarımızı konuşsunlar. Niye böyle yapıyorsunuz arkadaşlar? Neyin derdindesiniz? Kimin malını kimden paylaşamıyorsunuz? Ayıptır, günahtır, yazıktır ya. Birbirimizin takımlarına karşı eğer saygısı olmayanlar varsa gerçekten söylüyorum, onlar vatan hainidir. Yani ben onların Türk olduğundan beri endişem var. Tamam mı? Ne olmuş lan? Bu akşam Fenerbahçe kazansa, üç sıfır, beş sıfır kazansa, göğsümüzü kabartsa ne olur sanki? Bugün Samsunspor on tane atsın, beş tane atsın ulan. Derdiniz ne oğlum? Sıkıntınız ne? Kalkmış birisi Fenerbahçe Stuttgart'a başarılar diliyor. Sen nasıl bir Türksün lan? Kanın demek ki senin Alman. Ayıptır ya. Bir de şuna dikkat çekmek istiyorum. Sevgili Galatasaraylar. Bir Barış Alper Yılmaz kolay bulunmuyor. Herkes haddini bilsin. Siz kimsiniz lan Barış Alper'i eleştirecek, ıslıklayacak? He? Kaç paralık adamsınız oğlum? Barış Alper'ler kolay mı yetişiyor? Var mı başka bir Barış Alper'imiz daha? Yazıklar olsun lan size. Barış Alper diye yazılır, adam diye okunur. Barış Alper, sen gönüllerdesin, sen bu takımın bir askerisin, sen bu takımın bir neferisin. Seni canı gönülden tebrik ediyorum kardeşim. Başarılar diliyorum, her şey gönlünce olsun. Hayatta her şey istediğin gibi gitsin kardeşim. Ayıptır ya. Neyin kafasını yaşıyorsunuz oğlum siz? Azıcık akıllı olun lan. Lütfen ya. Vallahi billahi sinirlendim ya.